Boşuna boşuna mı geldiler?
Sen, senden alacağız.
Geç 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 bunları. Ya geç. Geç bunları. Geç. Sen vereceksin sen.
Gençler
Bak ikiniz vereceksiniz ikiniz.
çıkacak edecek bir şey yok.
İkiniz vereceksiniz Hakan Başkan.
Yeni yeni göreve başlayan antrenörümüz benim lise arkadaşım. Onu da açıklayalım buradan, tamam mı? O bana zaten akşam söyleyeceğini söyledi sistemi. Tamam dedim, yardımcı olacağız. Konu bu kadar. Yani burada bir şeyin adını koyduğumuz zaman siz zararlı çıkarsınız. Aynen öyle.
Rodo çıkartma.
Tebrik ediyorum. Her şeyi tebrik ediyorum. Sağda harika. Kesinlikle. Başkan Bey de bu başarıyı iletti. O da çok selamlarını iletiyor. Yani
Abimizin de söyleyeceği var.
En büyük abi. En büyük abi. En büyük abi. Desteği veriyor. O yüzden rahat olun. Korkma gereken desteği veriyor. Öyle durmuyor.
Tamam, on oldu yani. On oldu. On oldu. Başkanım on. Başkanım sözünüz var. Başkanım sözünüz var.
Var olanları öyle.
Çıkartmayız ha. En son söz Savaş Başkan'da. Bir saniye sözü var. Sözü var Savaş Başkan'da. Son bir Savaş Başkan söylüyor. Başkanım aynen. Sözü var başkanım. Ya başkanım vallahi ya. Sözü var. Sözü.
Erkan abi. Erkan abi.